Kendi kayınvalidem kalkıp bir veriyor. Çünkü neymiş suçu ne biliyor musunuz? Güzel şerbet çekmiş.
Ay şiir okuyor sanki. Uykum geldi.
Ben ne söylesem rahatsız ediyor ya. Daha çok konuşacağım. Tuğba rahatsız oldukça evet benim sesim insanlara şiir gibi gelir biliyorum.
Şiir okuyor, şiir. Ezber. Benim kayınvalidem bana bir verdi ya.
Kızlar siz bari sakin kalın.
Beni toprağın altına gömün.
Zaten ben şoktayım şu an.
Tuğba muhalefet olmasa duramaz yerinde.
Olurum olurum ben. Tam tam arkandayım Yeşim.
Tuğba, Tuğba açık sözlü bir insan değil benim gibi. Ben olanı söylerim, o sadece muhalefet olsun diye konuşur.
Evet. Açık sözlü değil benim gibi dedi. Demek ki kendi de benim gibi açık sözlü değil.
Dinlemeden konuşmak da onun en büyük becerisidir.
Türkçe, Türkçeyi kullanım şekillerine dikkat edelim arkadaşım.
Türkçeyi de benden iyi burada kimse konuşamaz.
Kendi gibi demek ki o da üstü kapalı konuşuyormuş, ben de üstü kapalı konuşuyormuşum.
Kendisi beni dinlemeden sadece konuşmaya endeksli olduğu için laflarımı iyi dinleyemiyor.
Konuşurken ele veriyor. Yeşim benden kork, tamam mı bu saatten sonra?
Ben sizin... <laughs> Sen benden korkuyorsun zaten.
Hadi bakalım günün en pırlanta puanı hangi gelinimize gitmiş öğrenelim. beş puan ya Tuğba'ya gitti ya Cansu'ya. Dakikalar sonra on altın bilezik, bir çeyrek altın sahibini bulurken buradan da bir gelin ve kayınvalideyle vedalaşıyoruz. Dakikalar sonra. Yani şu beş puan bütün her şeyi değiştirebilir. Hazır mısın?
Hazırım.
Aç. Tuğba!
Yine Tuğba üç kayınvalideden beş aldı.
Evet.
Kendi kayınvalidesinden.
Tebrikler Tuğba'cığım.
Oturabilirsin.
Benim kayınvalidem o tabağa üç verdi biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. Herkesten beş aldım. Sen de dahil. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? beş verebilirsin.
Beşi doğru kişiye verdi çünkü.
Evet. Sen başka beş aldın mı?
Evet. Ya benim kayınvalidemin hatası mı konuşayım yine, anlatayım mı?
Senin kayınvalideni konuşma. Sen başka beş aldın mı?
Almam gerekiyordu işte. Sen de haklısın.
İşte, işte bu damak, bu damaksızlıkla ay, anca buradan alırsın.
Almam gerekiyordu. Ben bir de anlatayım. Benim kayınvalidem de çok güzel olmuş dedi. Yumuşak olmuş, şerbeti güzel çekmiş bir dedi.
Oh canıma
Ya
Ben sizin
değsin.
dinlemiyor o kısımları.
kayınvalidelerinizden daha insaflıymışım o zaman.
Ha?
Evet, teşekkür ederiz.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Ben o yüzden size teşekkür ettim. Bak açık yüreklilikle teşekkür ettim.
Çünkü senin tabağını beğenmedi. Ee, Ceren'inkini daha çok beğendi.
Beğenmedi mi? Aa.
Tabii ki teşekkür edeceksin.
Aa.
Tuğba ne oluyor sana ya?
Haklı haklı bak burada çünkü sataşacağı en güçlü rakip benim. O da onu çok iyi biliyor.
Evet, rakibim sensin.
Haklı.
Ben kabul ediyorum.
Evet haklısın diyorum. Ben de kabul ediyorum.
Ya vallahi şimdi bak çıkıp gideceğim ha, patlayacağım ha.
Hiçbir yere gidemezsin. Otur oturduğun yerde.
Kendi yaptığın hatayı kimseye mal etme. Kendi sen suçlusun burada.
Nereye gidiyorsun?
Evet gideriz. Sayende gideriz buradan. Sen böyle bana çelme taktığın sürece gideriz.
Bana çelmeyi takan çok var. Merak etme.
Benim bana çelme takan rakibim yok. Sen varsın zaten. Başkasına hacet yok. Ben tek başıma burada puan toplarım zaten.